Herkese selamlar. Bu videoda bir hisseyi inceleyeceğiz. Bu hisseyi özellikle Facebook'ta birkaç arkadaş sormuş ve farklı gruplarda çok astronomik seviyeler vermişler. İşte bu hisse uçacak, kaçacak vesaire diye bayağı bir sanırım pazarlanıyor artık neyse. Bazı arkadaşlar benden incelememi istedi. Tabii ki temel olarak çok fazla bilmiyorum ama ben bu hissenin biraz ucuz olduğunu düşünüyorum. Evet ama yani bahsettikleri seviyeler gelir mi gelmez mi? Bir de teknik açıdan bakmak istedim. Tabii ki bu al sat tut tavsiyesi değildir. Sadece teknik olarak bir bakacağım. Böyle bahsettikleri seviyeler mümkün mü teknik olarak onu inceleyeceğim. Öyle bir yükseliş ihtimali varsa da sizinle paylaşacağım. Tabii yapacağımız analiz kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Her zaman söylediğimiz gibi söyleyelim. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dilerseniz hemen analizimize başlayalım. Evet, aslında bu hisseyi geçenlerde bir tanıdığım bana sordu. Dedi ki bir bakar mısın ne durumda diye. O zaman şöyle baktığımızda şu seviyelerdeydi yanılmıyorsam. 10.90 seviyelerindeydi. Şu an bulunduğu seviyelerdeydi. Baktım sonra şurada çanak tamamlayacağını söyledim. Buradan satış yiyeceğini söylemiştim. O da zaten 13.44-45'lere kadar gelip satış yedi. Çünkü çanak tamamlandı. Şöyle baktığımızda tabi burası bir tepe formasyonu gibi görünüyor. Yükseliş için de eğer buradan dönüp de bir kulp yaparsa yükselişine devam edecek. Tabi kısa vade için bunu söyleyebiliriz. Hatta şöyle şuradan baktığımızda buradaki yükseleni de kırılmış. Bundan sonra düşebileceği seviyeler şurada 9.55 vesaire var. Onun altında 7.15 var. Tabi bu astronomik seviyeler verildiyse bir de çok uzun vadede bakmak gerekiyor. Ben aslında baktım şöyle bir, hatta aylık grafiğini şöyle açayım sizin için. Şu çizdiklerimizi kaldıralım. Evet, aylık grafiği açtığımızda uzun süre şurada yatay bir hareket yapmış ve bayağı bir sıkıştıktan sonra yukarıya doğru bir patlama yapmış. Doğal olarak uzun süre yatay gitmenin verdiği tepki tabii ki bu kadar olur ama şöyle baktığımızda burası ikili tepe olabilir. Onun için dikkatli olun. Şöyle biraz daha grafiği daha geniş açıdan uzun vadeli bir açmak istedim. Şöyle bir baktığımda burada sanki çok uzun vadeli bir bayrak formasyonu var gibi. Şöyle hatta sizin için şuradan çizeyim. Şurası bizim bayrak sapımız. Şurası bizim direnç seviyelerimiz. Unutmayın bu grafik uzun vadeli, yani aylık grafik. Yani bayağı uzun vadeli. Şöyle zaten tarihleri vesaire size söyleyeceğim. Aylık grafikte yani ne demek bilmeyen arkadaşlar vardır belki. Şu mumların her biri bir ay.
Ona göre hesaplayın. Şurası yani bakın 92'den beri böyle bir yükseliş göstermiş. 1992'den bahsediyoruz. Yani 30 sene boyunca böyle bir yükseliş göstermiş. Ondan sonra 2006'dan beri yani 17 sene boyunca bu şekilde buralarda zikzak çizerek şu yatay bantta ilerlemiş. Fakat baktığımızda bu filamayı veya bayrağı diyeceğimiz bu formasyonu yukarıya kırmış. Bu ikili tepe ile birlikte tekrar şu aşağılara 4 seviyelerine gelir mi ki BIST 100'de de şu an bir satış var. O satışla birlikte buraya kadar gelip buraya bir pullback yaparsam çok uzun vadeden bahsediyorum. Yani burada şu trendi kaç senede tamamlamış? İşte 92'den 2005'e kadar bu kadar bir yükseliş olmuş. Bakın ben şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle gruplara falan kanmayın. Ben de zamanında girdim, birkaç tanesine denedim. Ya orada resmen adam çarpıyorlar. Milleti topluyorlar, topluyorlar. Ondan sonra mallarını satıyorlar, millete kitliyorlar. Ondan sonra farklı farklı bahanelerle insanları kandırıyorlar. Çoğu %99'u bu şekildedir. Onun için özellikle Telegram gruplarında kesinlikle kimseye güvenmeyin. Siz kendi işinizi kendiniz görün. Kendi analizinizi kendiniz yapın. Bunun için de teknik analizi öğrenin. Teknik analiz kursumuz var bizim. Aşağıda açıklama bölümünde detaylı bilgi ve link mevcut. Teknik analiz hakkında bilginiz yoksa da sağ üstte bir video çıkacak. Oradan kısaca bir teknik analiz nedir? O videoyu izleyebilirsiniz. En azından bir fikir sahibi olursunuz. Ondan sonra almak isterseniz de açıklama bölümünde kursun linki ve detaylı bilgisi mevcut. Teknik analiz bilmeden böyle işlere kesinlikle kalkışmayın. Teknik analiz öğrenin ve grup murup işlerine kesinlikle girmeyin. Devam edelim. Şimdi dedik ki böyle bir filama var. Bu filamanın hedefi ne olur? Ama bakın kaç yıldan bahsettik? 17 yıldan bahsettik. Ve biz nedir? Teknik olarak bakıyoruz. Teknik olarak baktığımızda şuraya biz şunu koyalım. Eğer derseniz 17 yıl beklerim veyahut da bilemeyiz yani ne zaman geleceğini kimse bilmez. Belki yavaş yavaş gider, belki hızlı gider ama ben ucuz olduğunu duydum açıkçası bu hissenin. Yani eğer ucuzsa, eğer ben yıllarca 10-15 yıl beklerim diyorsanız tabii ki bu seviyeleri bekleyebilirsiniz. Hatta bakın şöyle bakalım. Teknik olarak söylüyorum. Kesinlikle tekrar altını çizmiş olalım. Başka bir veriye dayanmadan teknik olarak görüntü nedir? Ben size onu açıklıyorum. Kaç yılda gelir, gelir mi, gelmez mi? Ben ona karışmıyorum. Siz bana sordunuz, ben de inceledim. İncelediğimde böyle bir şey gördüm ve sizinle paylaşmak istedim. Ondan sonra siz ne yaparsınız ben bilmem. Alırsınız, satarsınız. Kendi sorumluluğunuz bu. Her zaman diyorum yatırımınız kendi sorumluluğunuz. Ben sadece burada analiz yapıyorum. Dilerseniz bir strateji olarak algılarsınız. Dilerseniz de kendi stratejiniz varsa ona göre hareket edersiniz. Ama bakın şöyle görüntü, teknik analiz bize ne diyor? Tabii ki aylık grafik bu. Ben uzun yıllar beklerim diyorsanız bugünden itibaren bakın şöyle baktığımızda %471.224.
Yani böyle çok astronomik bir rakam bence. Bakın 5000 TL'leri gösteriyor hatta. Şu an kaç TL'de? 10 TL'de. Bu şekilde eğer beklerim diyorsanız, tabii ki alanlar varmış, beklerim diyenler varmış. Onlar saygı duyuyorum. Beklerseniz belki 10 yıl, 15 yıl bilemeyiz yani. Belki 1 yıl, hiç bilemem. Hedef burası görünüyor. Ama ondan önce dediğim gibi dikkat edin. Satış yiyip 4.60'lara kadar gelebilir. 4.60'lar kırılmadığı sürece de bu şekilde buraları bekleyebilirsiniz. Ama oraya geldikten sonra ne olur? Bu sefer yükseliş potansiyeli teknik olarak 1.173.107'lik bir yükseliş görünüyor. Teknik olarak bu gruplardaki arkadaşlar neye göre vermiş bilmiyorum ama büyük ihtimalle bu teknik seviyelere göre vermiş. Ama onlar bayağı düşük bir şey söylemişti. 1000 TL'ye falan söylemişlerdi diye duydum. Ben baktığımda eğer gelip şuraya bir pullback yaparsa 4 seviyelerine ve yükseliş başlarsa, eğer ben 10 yıl 15 yıl beklerim diyorsanız belki biraz komiğinize gelecek ama %1 milyonluk bir yükseliş görünüyor. Teknik olarak bu şekilde diyelim ve uzatmadan videoyu bitirelim. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben onu da merak ediyorum. Sizce bu hissenin, yani İş Bankası hissesinin böyle bir potansiyeli var mı temel olarak? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Birlikte orada tartışalım. Ona göre faydalanmak isteyen arkadaşlar varsa faydalansın diyelim. Ben şahsen şimdilik almayı düşünmüyorum. Belki detaylı bir incelemeden sonra düşünebilirim. Tabii ki bu da sadece beni bağlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.